Değil mi? Yeni baştan mı?
Herkese merhaba değerli izleyenlerim. Bugün yine sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Burada bir çiftimiz var. Onlarla kısa bir sohbette bulunacağız. Hadi bakalım başlayalım. Evet, sizi bir tanıyalım.
Ben Güllü.
Yaşın kaç?
Yaşım yetmiş.
Kaç yaşındasın? yetmiş maşallah.
Ha.
Amca senin ne kadar?
Sefer yetmiş bir yaşındayım.
Maşallah. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi vallahi çok şükür ya.
Allah daha iyilik versin.
Çok şükür bugünkü günümüze iyi böyle. İşte çalışıyor.
İşte
Burada köye geldik. Köyde boş durmuyor. Fındık kestiriyor. Odun çekiyor, odun yıkıyor. Bir şeyler yapıyor işte.
Köyde duranın işi çok.
Ha. Köyde duranın işi çok vallahi, ne bileyim. Gücümüz de yetmiyor ama yine yeter yetmez uğraşmaya mecburuz artık.
Öyle mecburuz. Ne yapalım?
Üşüyor, yakıyor odunu.
evet evet mecburuz, ne yapalım işte.
Soğuk oluyor köy he mi?
Köy soğuk oluyor.
He.
Akşamları hem mutfakta yakıyorum sobayı hem odada yakıyorum. Yakmasam üşüyorum.
Soğuk.
Yaşlılık var artık.
Öyle soğukta iş de yapamazsın.
Ha.
Mutfağa da gidemem.
Yok yok, mutfağa da gidemiyorum soğukta.
Yine yine beni doyuruyor canım. Yine az çok yine bir şeyler yapıyor yani.
İyi, seni doyurursa tamam, daha gerisine gerek
Ha.
<laughs> Öyle.
yok.
<laughs> Ha,
Aç bırakmıyorum onu.
<laughs> İyi, yine
ne yap?
<laughs> Yemeğini yapıyorum.
bir tabak çorba.
Ha, evet evet. Ne yapalım?
Bir tabak çorban veriyor sana.
Veriyorum.
Ne yapalım işte ya böyle.
Sen de iyi, iyi bak işte.
Ya bakıyorum, bakıya bakıya, o da bakıya yine Allah razı olsun.
Teyzeme iyi bak.
Öyle.
Eskiden gençliğinde biraz bana yap denmez şimdi. <laughs> Şimdi bakıya bakıya.
He.
İyi, sen, siz bu köy, bu köylüsün sen de herhalde.
Bakıya. He, ben de bu köylüyüm.
Şimdi bunun babası aslında şeyle Tokatlı bunun babası. Yani
Tokat'tan geldi.
Tokat'tan gelmiş babam, buraya göç gelmiş.
Tokat'tan gelme he.
Burada işte, ben burada doğma büyümeyim ama. Babam Tokat'tan gelme de annem de buralı. Annem Trekiller'den.
He.
Ha, buralı. İşmarcı, annem de işmarcı.
İyi.
Ya siz, sizin sülaleden.
Sizin gibi.
Sizlerden yani.
Aha.
Aynen aynen aynen.
Aynen.
Demek ya senin baban geldi, bu amcam da gördü, beğendi seni orada.
Aynen aynen.
Ben de
Daha ufadık ya o zaman, daha on altı yaşındaydım ben. Buna aşık oldum buna.
on beş falan da ben idim işte.
Buna aşık olduk işte o zaman. Ne kaç altmış.
Ben de sana aşık oldum. Ben hep balkondan aşağı seni gözlüyordum. <laughs>
He.
Çok gezdi mi peşinde?
He, o sen türkü söylerken ben seni izliyordum balkondan aşağı. Çok da gezmedi. on beş gün falan anca gezdi ya.
on beş günde kandırdın yani.
Oha, kandırdı kandırdı. on beş günde gönlüm etti.
Ya
Sen de hemen kanmışsın, az daha naz etsiydin ya.
Ya işte ne yapayım ya.
ya o zaman
Adamı beğendim sonuçta. <laughs>
<laughs>
O zamandan bu zaman işte böyle işte karınca kaderince neyse idare et gidiyor işte ya.
Ne İdare ettik gitti işte. En
Nasıl ikna ettin? İstedin mi babasından? Ne yaptın?
istemedi. O zaman fakirlik vardı. Düğün yapmadan korkusuna istemedi. Kaçmak, kaçmak istedi.
Babası çok babası çok haşarı bir adam, çok şey adamıydı yani.
Bir de babam vermezdi. Ahsı bir adamdı.
Eğer benim kaçırdığımı duysaydı var ya böyle
Bunu keserdi, dilim dilim keserdi.
keser, öyle bir adamıydı.
Keserdi.
Çok
Öyle sözü geçen yiğitidi yani.
İyiydi de, ahsıydı bir adam, çok ahsı bir adamdı.
şey de bir adamdı yani.
Adamı keser hiç gözü görmez, öyle bir adamıydı babam.
Sen de iyi şey yap, cesaret etmişsin öyle bir adamın kızına
<laughs> İşte düşünmedim
Ya
sevdalanmaya ya.
demek ki.
işte beni görünce hiç dayanamadı. Babasını babasını dinlemedi hiç.
Dedim.
E demek ki sevdi işte seni. Nasıl kaçırdın? Nasıl ayarladınız o işi? Eskiden telefon da yoktu. Nasıl ayarladınız?
<laughs>
Haberleştiniz.
Eskiden işaretler vardı, işaretler.
İşte
Mendil işareti vardı eskiden. Telefon yerine mendil beyaz bir şey salladı mı geliyorum işareti yapardık. Öyle işaretler öyleydi, telefon gibi işte.
şeyden çıkardı öte açıdan. O falan bayramdaydı dedi mi bunun sesinden alırdım ben. Hemen çıkardım balkona.
<laughs> Evin yakındı o zaman burada.
<laughs> Ben he, o hardan işte aynı yerindeydi, oradaydı.
Aynı bunun
He, karşı karşıya evleri.
He, İrecep var ya şimdi abim, o,
he, he.
He.
o aynı oradaydı.
Evlerde karşı karşıya sesini duyuyor.
Karşı karşıya hemen sesini duyardım.
Ya.
E nasıl kaçtınız belki? Nasıl evlendiniz?
Ya kaçtık işte, bize Helmi kaçırdı. Ben iki güğümle su götürüyordum. Biri sırtımda, iyi dedim tabii o zaman. Güğümün biri sırtımda, güğümün birisi omzumda. Alttan yukarı çıkıyorum. O zaman da gideceğimi falan kaçacağımı bilmiyordum. Ana bu hemen önüme çıktı şimdi Helmi'nin evi önünde. Orada bir şey vardı, fırın vardı eskilerden. Fırının ardına silenmiş bu, saklanmış. Oradan çıktı bu. Helmi de çıktı oradan. La tut kolumdan diye bunu aldı omzumdan. La bu da korkuya tutmaya. O arada tuttu kolumdan hemen ha böyle sakır sakır titriye böyle. Tutsana lan dedi bu bir küfür etti. Tokadı bir salladı Helmi bu.
Ya ufadık ya, çocuğuduk da ya.
Bu hemen şapır. Çocuğuduk tabii ya. Ufadık. Helmi o zaman tut lan dedi. Bu bir küfür etti. Bu tuttu kolumdan o zaman. Gittik işte, gittik doğru şeye gittik. Humus'a gittik. Humus'ta Helmi'nin kız kardeşi vardı. Oraya gittik. Oradan meydana gittik. Dört gün gezdik öyle. Ondan sonra işte barıştılar. Babam Allah razı olsun. O zaman da aksiliği demek ki <laughs> bıraktı.
Asili yatıştı demek ki.
E, yatıştı. O zamanın parasıyla da üç milyon para aldı ama şimdiki parayla üç yüz milyar yani. üç yüz milyar.
O bayağı para almış ama.
Bir daire parası, bir daire parası.
Ya ya günler ya.
üç bin lira, üç milyar derken bin lira, bin lira, bin kuruşmuş da daha ufak.
İşte o zamanki para değerliydi.
He.
İşte
Beş koyunu o zaman beş yüz liraya sattık. Beş yüz lira da yok. Beş yüz, yüz kuruş mu öyle bir şey işte.
Şimdikiyle elli kuruş diyeceğim.
He ya ya.
Dört gün gezdiydi işte, gelemedi böyle.
Aynen aynen öyle oldu ya.
dört gün yanaşamadık eve korkumuza. Dört gün sonra geldik eve.
Geldik.
İyi, sevdalanınca öyle adama pek korku gelmiyor, kaçıyor.
He
He,
<laughs>
yok.
he ya işte.
Açlık maçlık gelmiyor aklımıza.
Sonra eve geldin işte. Evde kaynanana mı durdun, ne yaptın? Kaynatan mı var?
Kaynanamla, kaynanam kaynatam vardı. İşte kaynanamla beş sene durdum. Ondan sonra kaynanam öldü, iki çocuğum vardı. Bu Cemile sekiz aylığıydı. O ölükene. O, Sevim vardı. Sevim o suyunu muyunu verirdi. Anca yürüyordu. Öyle işte. Ondan sonra yedi çocuk yaptık. Yedi tane çocuğumuz oldu. <laughs>
Maşallah iyi. <laughs>
Herkes büyüdü işte. Allah'tan büyüdüler. Herkes ev ocak oldu. Vallahi şimdi biz onların çocuğuyuz. Onlar bizim, biz onların eline bakıyoruz şimdi.
Şimdi baş başa kaldı.
Eğer baş başa kaldık. Baş başa.
Eskiden nasıldı bu işler, nasıldı? Gidiş geliş nasıldı?
Ya eskiden gidiş geliş komşuluk vardı eskiden.
Ne yapıyordunuz?
Şimdi yok o fazla komşuluk. Eskiden ne yapsan komşuyla yapıyordun. Şimdi yok o komşuluk.
Şimdi parayla çağıran gelmiyor da.
He, aynı şey, parayla çağırsan gelmiyor millet şimdi.
O zaman fakirlik vardı gülüm, fakirlik.
Fakirlik vardı o zaman.
Millet birbirine muhtaçtı. Şimdi kimse kimseye muhtaç değil yani.
Hey he. Geçsen de bir gün birinde çalışsan, yardım etsen, karnın doysa o sana yetiyordu.
He, bugün nerede bir yere giderim, nerede yemek yerim?
He.
E, işte
Topazgillerde yardıma giderdim.
orada bugün karnım doyar, bedava gider çalışırdım öyle orada.
He.
Karnını doyururdum.
Öyleydi eskiden.
Hep söylüyorlar da şimdi kimse gitmiyor mesela.
He.
Eskiden hu diye gidiyormuş.
Ya yardıma, ya, aynen aynen.
Ya ya işte ya ya.
Kimin yeri geride kalmış? Falancının. Oraya yuha giderlerdi. O gün orada kurtancalık yerlerdi, yemek yerlerdi. Öyle eskiden yeme vardı ama böyle koca koca kazanlarla böyle yemek götürürlerdi tarlaya. O yemekler hep yenirdi. Şimdi daha birer kısım yemek getirdim ha battı.
<laughs> Eskiden
Ya.
Ya.
ziyanlık yoktu da.
<clears throat> Aynen. Eskiden yeniyordu. O yemekler hep yeniyordu.
Ne ekiyordunuz, ne yapıyordunuz? Şimdi hep fındık var etrafta.
Eskiden ne ekiyorduk? Bir sene buğday yapıyorduk, bir sene mısır yapıyorduk yerlere. Ya bir tarafını hep mısır yapardık, bir tarafını ekin yapardık. Öyle. Gel seneye o mısır yaptığın yeri bir daha ekin yapardın. Öyleydi işte.
Öyle öyle bu zamanlara geldik işte, bakalım bundan sonra ha, bundan sonra nereye varacak iş bakalım.
Şimdi de attık işte İstanbul'a kendimizi.
Gelmişik yetmiş iki yaşımıza. Bundan sonra işte ne olacağı hiç belli değil. Her an için ölüme adaysın işte.
Allah hayırlı ölüm nasip etsin.
Amin, amin herkese.
Amin.
Nasıl, çok iyi anlaşıyordunuz mu? Ne yapıyordunuz? Arada çekiş ediyordunuz mu?
Tek iş yok be.
Ee, bu biraz deliydi eskiden de. Biraz deliliği vardı.
Deli deme, öyle deme ya. Niye deli diyorsun?
<laughs> Yani.
Bunu, bunu dünya izleyecek. Sen niye deli diyorsun be?
<laughs> <laughs> Deli derken
Olsun, bir şey olmaz ondan.
<laughs>
yani biraz şeydin, aksiydin, aksiydin.
Ha, sizde ama şimdi düzeldim görüyor musun?
Ama şimdi keyfimce gidiyor.
<laughs> Şimdi ne yapsın, sen
Ha.
<laughs>
eliyen kalmış bak.
Ha ya, ha ya.
Ya, ya veriyorum, ne yapayım ya, ne yapayım?
Çorbasını veriyorsun. Ateşini yakıyor.
Öyle öyle. Bundan bu yana işte birbirimize avutacağız Emrah. Bundan sonra böyle ya.
Öyle.
Ya işte.
Ha, ne yapalım?
Şimdi Güllü abi ben bir şey duydum. Sen onu bana bir söyle.
Ne o?
<laughs> Sen bu kaynatana bir şeyin varmış. Bir anın varmış. Ondan sonra
Çoktan mı, hangiydi acaba?
bu Sefer amcam bir karı getiriyor derler demişler.
<laughs> Onu, onu boş ver.
<laughs> Söyle söyle, bir şey olmaz.
<laughs> Yok, onu boş ver. Onu deşmeyelim.
<laughs>
<laughs> Oğlum,
Deşelim mi?
Nasıl?
bir şey olmaz. Ne, o ne demiş orada ha?
He, karı getirmişsiniz ya böyle.
Ha.
Yok yok, hani demiş ya bir tanesinde ba veri demiş ya. Unuttun mu sen onu?
Onu unuttum ya.
Bilmiyorum ki nasıl?
Sen de demişsin Noliye demiş, topçu demişsin, topçu dermişsin hep.
He.
Ha. Geçmiş gün işte.
Onu hatırlamıyorum.
O tuttuğun yerde demiş ha.
Ha, ne bilirsin?
Ben geleni alırım demiş.
Ha, bilmiyorum ki ya. Onu vallahi çok hatırlamıyorum.
Ha, unutmuş kendine bunu.
<laughs> Unuttum, unuttum. Yaşlandıkça artık eskileri biraz unutuyorum.
<laughs>
<laughs>
Ha.
Neyse onu unutmuşsun sen, onu boş verek şimdi.
Unuttum ya.
Hiç dövüş ediyordun mu ya kaynana, kaynatana? Kaynana zaten çok durmamış.
Oo, kaynatam çok uyudu bana. Ne kadar zopalarını yedim biliyorum.
Çok mu zopa yedin?
Oo. Kaç kere kafamı yardı, kaç kere. Çok diyor.
Eskisi gibi değil ki, süven süvene, düven düveneydi eskiden. Şimdi nerede?
Ya.
Şimdi kimse kimseye oturdu diyemiyor şimdi. Eskiden nerede kanun yoktu? Vardı da kanun işte.
Aa bu Sarga'ya geldik. Aa orada çift sürüyor. Behiye gelinden. O rahmetlik Behiye gelin abim var. Hüseyin dayım var. Onunla da geldiler buraya. Araba çift sürüyor. Bana burada tarlaya gel geldin diyeyim. Beşiğiyle geldim tarlaya. Bana bir o ender attı. O enderin parçaları ha bu kadar bu kadar kaldı. Buradan beşiği yüklendiğim gibi gittim kardeşimin evine.
Ya öyle dövdü yani.
Ya öyle diyordu bana.
O sene var ya, on dakika geç gelsen ne olur?
Ya işte geç geldim tarlaya diyeyim.
He ya.
Daha da bir evlek sürmemişiz daha.
Eskiler eski e, aksi oluyor işte.
İşte. E, öyleydi, aksiydi. Üstüne ağırlık varmasın biraz. Yine de Allah'ım nur gölünde yatsın. Yine onun ekmeğini yiyor ya.
Öyle. Ne derdin?
Ha.
Baba mı derdin?
Hiçbir şey demezdim. Topçu derdim. Öyle şeye getirirdim, şakaya getirirdim. <laughs> Topçu derdim.
Laha bu topçuydu yani.
He, topçu derdim.
Herkes topçu olarak tanıyordu şimdi.
He.
Askerde topçuymuş ya şimdi.
He.
Kimse öyle çağırmazdı.
Baba dedim, eskiden enişte derdim ben ona. Enişte diyorum diyeyim, sonradan baba diyemedim.
E, ağzına alışmadın, ne yapacaksın?
Gelince de. He, ağzım alışmadı.
O anneminle kaynanam akrabaydı. Birer amca kızları, birer amca çocuklarıydı. Enişte derdik kaynatama, babam geldiyken. Onu enişte diyorum diye sonra babaya çeviremedim işi, diyemedim. <laughs> Ee, demedim, diyemedim ya.
Olsun demem şimdi, boş ver. <laughs>
Allah razı olsun. Benim gelinlerim de <clears throat> hep anne diyeyim, beni yere bastırmazlar. Hep annedirler.
İyi gelinlerden, ev
Kendi annelerinden beni daha çok severler. Şimdi Allah için, onlardan da Allah razı olsun.
gelinlerden, çocuklardan yüzün gülmüş, iyi.
Güldü güldü. Gelinler, gelinden bir de şansım açık geldi.
O, o, ondan ondan şanslı. Gelinlerden şansları çok.
Gelinler çok iyi yani. Gelinlerim çok iyi. Allah razı olsun. Beni böyle elimi soğuk suya sürdüğümü istemezler. Gelinlerim, he, vallahi gelinlerim çok pahalı bak.
Ne güzel işte, öyle gelin bulunmuyor. <laughs>
Evlerine giderim, benim sevdiğim yemekleri bilirler. Şunu yaptık sana gel anne derler. Öyle şey derler yani, severler beni.
E onlar öyle davranınca siz de ona göre davranıyormuşuzdu.
He, dört gelinim var, dördü de o ondan üstünde, o ondan üstünde Allah için.
Hı, tabii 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 canım tabii. Elbette tabii.
Gelinler, oğullarımdan çok severim gelinlerimi.
E, oğulların duyarsa.
Vallahi
<laughs>
<laughs> duysa duymasa da oğullarımdan çok severim gelinlerimi.
Bunlar
Oğul, oğullarım öz ama yani ne bileyim gelinlerim daha şey değerlidir bana.
Allah bozmasın, ne güzel araziymiş bak.
Onlara da bir şey dedirtmem. Oğullarıma hiçbir şey dedirtmem gelinlere. Hemen dedim miydi bağırırım onlara. Ne, ne var da onlara laf söylüyorsun derim. Onlara laf yok derim.
He, savunuyor yani.
Ya söyletmem.
savunu, savunu onların şeyini savunu.
Söyletmem. Hiçbir şey dedirmem onlara. Hiç. Allah razı olsunlar.
Ne güzel bak, hepsini yerleştirmişsin.
He, kızlarımı yerleştirdim şükür olsun. Kızlarım rahat yerlerinde. Vallahi ne bileyim yani.
yirmi beş otuz tane torun sahibi olduk Emrah. Ya torun.
yirmi beş tane, yirmi beş falan var torun. Var vardı fazladı bile. Torundan torunlarımız var.
Torundan torunlarız.
Torunlarımız var.
Ya.
Maşallah.
Mesela Çiğdem'in çocukları var, on torun. Sebahat'in çocukları var, torundan torun. Kadriye'nin var, o da yine torundan torun. Hep şey, torundan torun oldu kaç tane.
Ne güzel. Siz ne güzel anlaşıyorsunuz böyle.
He.
Ben sizi dışarılarda da görüyorum da.
He, anlaşıyor ya vallahi.
Ne deyin çağrıya sen?
Ben kocaman diyorum o, o da koca arı diye. Şimdi yaşlandıkça sefer demeye utanıyorum.
<laughs>
<laughs> O da bağırımı söylemiyor. Ben var kocaman, o var koca arı. Böyle günlerimiz gelip geçiyor.
Öyle dil alışkanlığı var işte.
Dil alıştı öyle. Öyle gidiyor.
Öyle alışmışlar. Kocaman. Neredesin kocaman?
Ha.
Ben de koca arı. Neredesin koca arı? İşte öyle.
Öyle öyle anlaşıyor de.
Öyle öyle anlaşıyor işte.
Öyle öyle anlaşıyor. Ne yapalım?
Ne güzel güzel.
<clears throat>
Evet.
Güzel bir sohbetimiz oldu. Var mı böyle söylemek istediğiniz çocuklarınıza, gelinlerinize,
Al.
Gelinlerimden ne bileyim bir şey demiyorum.
komşularınıza,
Komşularımdan da hep iyiler yani. Herkes iyi yani. Vallahi.
es- yeni çocuklara, yeni gelen kişilere yani ne söylersiniz eskilere göre? Ne öğütler verirsiniz?
Her gün iyi ot veririm. Hiç kötü ot vermem kimseye. Hep iyi söylerim yani. yani.
En iyisi anlaşmak işte. İyi anlaşmak, iyi şey yapmak yani.
Anlaşma.
Birbirinden anlaşmak işte. Anla, anlaştıktan sonra hiç şey şey yapmaz yani.
En güzeli. En güzeli.
Evet.
Ya. Şöyle şu köyde, şu bahçelere böyle baktıkça hiç bir daha İstanbul'a gidesim yok ha. Hep böyle dursam, köyde dursam. Biraz işe gücüm yetmiyor. İşte biraz zorlanıyorum.
Şimdiki yeni çocukların da işe gücü yetmiyor.
Ya iş çok, köyde iş çok.
He.
İşte yapamıyorum. Boğazım oluyor, ev oluyor. E dışarıda
Gücü yetmedi mi? Gücü yetmedi mi? Kocaman şunu getir la.
<laughs> boğa diyorum, ne yapayım?
Ateşi yok kocaman.
He.
Şunu yap kocaman işte.
<laughs> Olsun,
Böyle.
Öyle.
o da yardımlaşarak oluyor işte.
E ya ben de bununla hiç boş bırakmam.
Aynen işte. Ha, seve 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 yapıyor işte birbirimize.
Bu bostana da gitse bununla giderim. Hiç bırakmam bunu. Ya ayağını keser, ya elini keser.
Sen de
Hiç bırakmam bunu, hiç.
merak ediyorsun adama ya.
Ha ya sağ olsun.
He, hiç bırakmam, hiç.
Olsun bak birlik yine yapıyorsunuz işler, ne
He,
Ha ya.
güzel.
yapıyor ya, ne yapar? Ha, işte şimdi o odunları kestik, yıktık. Şimdi fındıkları kestiriyor ha. Ne yapak? Bu işte böyle gidiyor işte. Havalar iyi olsa iş bitiriyor yine. Yavaş yavaş iş görüyor da havalar yağdı mıydı iş kötü oluyor.
Havalar da çok yağdı bu sene.
Çok yağdı.
Ya vallahi yağdı ya. Yağdı. Hiç, bu sene bu sene hiçbir şey alamadık ya. Fındıklarda çok zorlandık. Fındıkları kurudu yok diye. Yağmurdan işte. Aa bu iki üç gündür bir hava oluyor.
Aynen.
Öyle yani.
Güzel.
Ne yapak ya?
Ben size teşekkür ederim sohbet ettiğiniz için benimle.
Ben teşekkür ederim. Bize böyle konuşturduğun için, <laughs> sohbet ettiğin için.
Sağ olun, bizi böyle şeye aldığın için biz de teşekkür ederiz. Sağ ol.
Güzel severek evlenmişiz, kaçmışız.
Ee, severek evlendik ya. Çok seviyorduk birbirimizi.
Yine de yansıtıyorsunuz onu sevdiğinizi.
Vallahi. Çocuklarımız oldu bak. Yedi tane çocuk. Allah razı olsunlar. Büyüdüler. Herkes ev ocak oldular. Şükür olsun. Bir kötü ayak bir şeyleri yok. Torunlarım çok iyi. O torunum askerde şimdi ilk şey Kerim'in oğlu Amasya'da. Akşam konuştuk.
Özlüyorsun he mi torunlarını?
Vallahi ana özlemem mi ya? Torunlarım çok üstüme düşüyor. Altı yaşında bir torunum var Kerim'in. İleriki on akşam benimle konuşamadı ağlamaktan çocuk. Sizi ben çok özledim babaanne, çok özledim.
O da gidersiniz, çok durmazsınız ya.
Bir ay, en fazla bir ay daha dururuz buralarda. Şöyle azıcık daha yapraklar dökülsün.
He iyi.
Ha, az daha yapraklar dökülsün.
Havalar böyle iyi tutsa, iyi olsa havalar alırız biraz işte.
Ha.
Havalar bozuldu mu daha buraların şeyi çekilmiyor.
Köy soğuk oluyor tabii.
Soğuk oluyor.
Ya soğuk oluyor ya.
Evin yanları çamur oluyor. Ondan biraz zorlanıyor.
Ee, iyi bakalım. Size ben teşekkür ettim.
Ee, ben teşekkür ettim.
Benimle güzel bir sohbet ettiğiniz için.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ ol. Teşekkür ederim biz de.
Selam gönderebilirsiniz çocuklarınıza, gelinlerinize.
Çocuklarıma, torunlarıma, herkese selam olsun. Oğullarıma, gelinlerime, torunlarıma, komşularıma, bütün beni tanıyanlara, herkese selam ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Ayşe komşum var orada, ona selam ederim. Sultan komşum var, ona selam ederim. Hep selamım olsun, selam olsun.
Sade profesörmüş bu ya. Maşallah.